Hürriyet gazetesinin birinci sayfasında bu arada e, Ferdi Tayfur e, öldü şarkıcı arabesk şarkıcısı Ferdi Tayfur öldü e, şimdi herkes bir övüyor bir övüyor böyle Ferdi gitti falan diye şey diye bir de neydi o yani Devlet Bahçeli de işte e, Ferdi Tayfur'un şarkılarıyla e, işte bir takım video klipler çekiyordu ya ünlü olabilir diye belki o da yani bilemiyorum neyse ee, Devlet Bahçeli de çok üzüldüğünü e, açıklamış Şimdi Kişilik olarak nasıl bir insandı bizi ilgilendirmiyor ee, Fakat sanatsal açıdan baktığımız zaman e, berbattı yani Bu gerçeği de söylemek lazım Arabesk yapıyordu bildiğiniz arabi ağlak bir arabesk yapan birisinden bahsediyoruz Şimdi ama Ferdi Baba öldü yani böyle bir e, hale e, getirdiler Vallahi hiç kimse kusura bakmasın e, doğruyu da söyleyeceğiz öyle değil mi? söylememize gerekiyor yani. Müzikal açıdan baktığımız zaman berbattı yani bu kadar.